Uçayım mı? Bırak, iyi çekim yapıyorsun ha. Yaklaştır. Gidiyorlar mı?
At arkada bekliyor onları.
Şimdi bu... Oh, şimdiden fark ettiler be ya.
Atlar bunlar yılkı atı ama yani zamanla salınmış işte bir tane iki tane at.
Hı hı.
Bunlardan üreyerek çoğalmışlar yani.
Bu civarda böyle sizin gördüğünüz kaç tane at vardır?
Valla burada beş tane görülüyor ama ben yirmi beş otuz tane bu Alfatlı Yayla'da, Çamkonak'ta görüyorum.
Daha e, önceden daha mı fazlaydı?
Daha önceden yüzlerce vardı, yüz tane vardı ama bunlar azaldı. Herhalde bunları sucuk yapıyorlar ya, götürüp de kesip de vuruyorlar, götürüyorlar. Bana öyle geliyor. Başka türlü kurt yemeğiyle de falan böyle olmaz. Ya bundan iki sene, üç sene önce ya.
Evet. Bunlar hep yabani mi böyle? Burada doğada mı geziyor atlar?
Yabani yabani. Bunlar e, yavruladı bir tanesi. Bak şimdi bunun yanında bir tane yavru var. Benim orada yavruladı o.
Evet.
Madenin orada.
Evet.
Her gün oraya gelip gidiyor. Ufacıktı böyle, benim buradan geçiyordu bu.
İnsanlar kaçıyor değil mi bunlar?
Kaçıyor kaçıyor.
Yani ya- yakalamak olan inanan.
Yakalayamazsın. Yok yok yakalayamazsın. Ancak böyle e, uyuşturucu uyuşturucu iğneyle rahvan yani bu.
Hep var mıydı bu bölgede bu atlar?
Ben e, altmış iki yaşındayım. Bir kere elli senedir var yani.
Var. Ayrı bir güzellik katıyor değil mi sizin burada?
Tabii canım, ben her gün resimden çekiyorum bundan ya.
O kadar güzeller değil mi?
Tabii ya.
Ömeraltı köyüne aittir atlar.
Hı
E, yıllarca işte ormanlarda böyle başıboş salma.
hı hı. Hı.
E, şimdi de yabanileştiler.
Evet. Bunlara vatandaş falan bunlara zarar vermiyor değil mi?
Daha önce. Ya şimdi insanlar Ömeraltı, civar köyler e, zarar vermiyor ama e, başka şeyler zarar verebilir.
Dışarıdan gelenler.
Dışarıdan gelenler.
Ayrı bir güzellikle bunları görmek için gelenler oluyor mu? Bilenler oluyor mu?
Tabii bunlara adam gördüğü zaman arabasının içerisinden epey bir seyrediyor. Onlar da huylanıyorlar zaten, gördüğünüz gibi kaçıyorlar. Yani adam durursa gördüğü zaman bakıyor, merak uyandırıyor. İşte doğada bir böyle bir hayvanın olması.
Evet. Sizin buranın doğası da ayrı bir güzel. Ee, bu atlar da buraya ayrı bir güzellik katıyor herhalde.
Evet, aynen e, çok güzel bir şey katıyorlar buraya. Tabii bilen yok bunlar, fazla bilen yok ya. Öyle e, şey yapan yok.
Yakalamaya falan çalıştınız mı hiç siz?
Yakalamaya daha önceleri yakalanıyorlardı.
Öyle
İple yakalanıyordu. İşte tuz korsun taşın üzerine ip atarsın. Uzaktan bastığını gördüğün an çekersin. Öyle yakalamalar oluyordu. Ama şimdi o da yapan yok.
Yok. Yani insan yakıyor kullanmak için.
Tabii onu da bir meslek yani, o da bir meslekti. Ama onu yapan şimdi o şeyi yapan da yok. Canım yani burası doğal yaşam işte, köy nerede kaldı? on beş kilometre, yirmi kilometre köyümüz buraya.
Evet.
Bunlar da bu çayırlarda. Ta gelirler, gezerler, köye kadar geliyorlar.
Hmm.